İncir yaprağı genellikle baharda tüketilen ve şifalı bitki sınıfında olabildiğini iddia edebileceğimiz bir ağacın, bir meyvenin yaprakları. İncir yaprağı varikosel rahatsızlığı için geleneksel tıpta yaygın olarak kullanılmış. Bu yumurtalıklardaki damar genişlemesiyle kendini gösteren, aslında bir varis olan bir rahatsızlık. İncir yaprağı varis için çok etkilidir değerli arkadaşlar. Geleneksel tıpta da bu yaygın olarak kullanılırdı. Varis problemi olanlar incir yaprağının çayını ve hatta kına gibi onu havanda dövseniz, mikserde çekseniz onun tozunu herhangi bir içecekle, meyve sularına karıştırarak tüketmeniz varis şikayetlerinizi, erkeklerde görülen varikoselin giderilmesinde çok büyük katkısı olabiliyor. Peki varikosel dedik, varis dedik. Bir de üçüncüsü hemoroid rahatsızlığı. Hepsi toplar damar genişlemesidir. İncir yaprağı da bunlarda çok faydalı ve etkilidir. Sadece bir konuya dikkat edin. Mümkünse kabızlık olmaması hususunu öncelemeniz gerekiyor. Çünkü incir yaprağının büzüştürücü özelliği sebebiyle kabızlığa sebebiyet verebilir. Bunu tüketirken tükettiğiniz meyvenin bağırsakları yumuşatan, yani bir incirle, kayısı ile, şeftali kompostosu ile veya şeftali suyuyla birlikte kullanmanızı tavsiye ediyorum.